Evet, selam arkadaşlar. Bugün El Primo,
El Primo!
Daryl, Hank.
All speed, all directions!
Gördüğünüz gibi bu gazdan oluşan haritayı geçmek zorunda. Evet. Evet dostum, bu haritayı geçeceğim ve çok beğeneceksin. O pislik bottan kurtulacağım. Buraya ne koydum az önce? Nita mı? Ay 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 ay. El Primo. Çapraz gideceğim sadece. Sadece çapraz. Sadece çapraz. Beni öldüremezsin mal. Mal ya. Lan. Arkadaşlar ben çok kötü bir karakter seçeceğim oraya. Tabii ki de bana vurmaması için buraya Trank koyacağım. Evet, Trank. Tek istediğim bana vurma dost. Bana vurma yoksa seni öldürürüm. Bana vurma pislik. Şöyle Trank artık adam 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 oldu. Ben Trank'ı severim ben. Ama bot Trank'ı sevmem. Evet, başlayalım. Oh oh oh. 500 can dolduralım ve gidelim. Evet. Çok kolaydı. Hank ölmemiş olabilir. Ama şimdi sırada Hank var. Kim lan o? Vücudun kaldı. Arkadaşlar bu ne? Yani ben burada arkadaşlar ben artık can almayacağım burada. Darararım. Haga dönsün.
This means war!
Hank ölüyordu az kalsın. Biraz da gazda geberelim. Evet arkadaşlar, Hank de geçti. Arkadaşlar bu yarış 2. Adını nedense şimdi söylemedim. Sonuncu da Daryl. Evet, burada can almayacağım çünkü burada vuruş alacağım. Can istemiyorum.
Sigma. Bunu bir ellemiş, bunu bir ellemiş. Kesinlikle bunu bir ellemiş. Bunları ellemedi ama bunlar hep aynı. Kullanıyorum ama bu işte. Daran aran haga don suma hereni bongo. Sanki öleceğim var. Ölmedim. Arkadaşlar videomuz bitti.